Ömür İklim Demir, Mutedil Dalgalı. dokuz. Beni bana bırakmayan köşeleri keskin bir yalnızlık. on bir. Bak, bu ülkeyi bencillik bitirecek. on beş. Herkes bir yere koşuyordu ama kimse bir yere varmıyordu. yirmi beş. Ne zaman yaşını daha büyük göstermek istese ders kitaplarından devşirdiği kelimeleri eklerdi cümlelerine. Takdim ederdi mutlaka, müsterih olurdu, temerrüde düşerdi. otuz bir. Belki de sadece kendimizden kaçmak için dert ediniyoruzdur memleketi. otuz dokuz. Bir çeşit körlüktür mutluluk, görememektir. elli dört. Yıllar üstümüze bastı, herkes bir tarafa savruldu gitti. yetmiş dokuz. Öncesiz ve sonrasız olduğu için güzeldi bazı şeyler. doksan dört. Son senelerde iyice anladım. İnsanın kendi yenilgisini kabul etmesi